Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Çok merak ediyordunuz test sürüşlerine neden çıkmıyorsun? Acaba Ford Kuga'nın dizel 120 beygirlik 300 Nm'lik torklu aracı götürüyor mu, duruyor mu gibi şeyleri merak ediyordunuz. Şimdi bu sorularınızın cevabını bu videoda alacağız. İyi seyirler diliyorum. Bu arada videoya geçmeden şunu da söyleyeyim. Eğer hoşunuza giderse bu seri, bu serinin devamını da getirebiliriz. Mesela Ford Puma, EcoSport gibi araçları da çekebiliriz. Araç bu. Biliyorsunuz zaten. Ee, detaylı inceleme videosu kanalımda açıklama kısmına da linki bırakacağım. Açıklama kısmından da detaylı inceleme videomu izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece motorundan, konforundan, gidişinden, sürüşünden bahsedeceğim. İç detaya fazla yer vermeyeceğim. Dediğim gibi açıklama kısmından detay videosunu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Kuga Titanium'un içindeyiz. Bildiğiniz gibi bu dizel bir Kuga. Ee, aracın detaylı incelemesini ben çektim. Bu sadece test sürüşü olacak. Ee, nasıl bir araç, duruyor mu, gidiyor mu bunları göreceğiz. Bir de araç hakkında konuşacağız. Daha bilgili olan tabii ki de Volkan abim var yanımda. Onunla konuşacağız. Bakalım inşallah güzel bir video olur. İlk defa bu şekilde bir video deneyeceğiz. Ee, arkadaşlar 1.5 motora sahip dizel turbo beslemeli. 120 beygir 300 Nm torka sahip. Şimdi abi sen bu motora tabii ki de benden daha hakimsin. Ee, bu motorun yakıt tüketimi ondan sonra verdiği performans nasıl? Yani aracı sattıktan sonra bir geri yani geri dönüş alabiliyor musunuz?
Şimdi e, ilk önce tekrar hoş geldin diyeyim sana ve e, arkadaşlarımıza.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
E, bu arabayla ilgili geri dönüşler hep olumlu oluyor. Sattığım müş- müşterilerimin de e, genel itibariyle çoğunluğu e, offroadçu oluyor veya işte doğa sever arkadaşlar oluyor. Karavan çekmek için kullanan arkadaşlarımız oluyor. Çünkü bu araçta e, 300 Nm tork ciddi bir rakam.
Evet.
E, bir de biliyorsun yakın zamanda e, kasa değiştirdi Kuga. Yeni kasa oldukça çok beğeniliyor. Motor seçeneğine gelecek olursak e, 1.5 dizel 8 ileri otomatik şanzıman sunuyor bize. 8 ileri dizel otomatik oluşu e, aslında ekonomik anlamda birçok şey vaat ediyor. Yani e, 6 ileridense 8 ileri yakıt anlamında da gerek performans anlamında da ciddi farklılıklara sebep oluyor. Bu aracımız bu arada titanyum bir araç. E, bu araçta ekstra olarak konfor paket de mevcut. E, konfor paketin içerisinde koltuk ısıtmalarla birlikte geliyor. Aynı şekilde bagaj kapağı da e, elektrikli şekilde geliyor bu araçta.
Standartlarında yok ama.
Tabii standartlarında bu yok. E, bunun dışında sormak istediğim bir şey varsa yine sorabilirsin. Tabii direksiyon ısıtmamız, koltuk ısıtmamız falan her şey mevcut.
Ee, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma ama konfor paketi olduğu için var bu araçta.
Evet, konfor paket olduğu için var.
Ee, standartında maalesef yok. Ee, onun haricinde Porsche benzeten var mı abi?
Bu soruyla çok fazla karşı karşıya kalıyoruz ve e, hani Porsche benziyor, tasarımı oradan mı alındı gibi. E, ama şöyle bir gerçek var. Artık bütün arabaların e, %80'i birbirine benziyor.
Evet.
Çünkü e, bu arabalar testlere tabi tutulduğunda ister istemez araçlar birbirine benzetiliyor. Bunun da sebebi gerek aerodinamik yapısı olsun, gerekse e, testlerde 5 yıldız alma hedefi olsun. Bunları tutturmak için tabii ki markalar birbirine benzeyecek. Yani ama e, birebir şekilde bir kopyalama veya başka bir şey e, mevcut değil.
Tabii ki de. Evet. Ya ön taraftan baksam Porsche diyebilirim ama tabii ki de arka taraftan bakınca Porsche benzemiyor. Ee, onun haricinde e, konfor paketin süspansiyonları bir etkisi var mı?
Hayır, süspansiyon olarak herhangi bir etkisi bulunmuyor.
Müsait abi.
Konfor paket olarak süspansiyonlara veya e, şanzıman üzerinde herhangi bir etkisi bulunmuyor. E, sadece iç tarafta bizim işlerimizi biraz daha kolaylaştıracak, daha konforlu, aynı e, ismi gibi daha konforlu bir sürüş sağlamak için e, yapılmış bir paket. Biz tavsiye ediyoruz müşterilerimize. E, çünkü bu artık hani premium segmentte bir araç. E, bu araca bakacak olursak başarılı da bir araç. Çünkü e, arkadaşlar büyük ihtimalle motor sesini duyamıyorlardır veya çok az ölçüde duyuyorlardır.
Dizel olmasına rağmen.
Evet, dizel olmasına rağmen e, sesi içeriye çok azalıyor diyebilirim. Belki de hani gerçekten kulak kabartmak gerektiği noktalar oluyor.
Evet. Doğru.
E, memnun kalacaklarını düşünüyorum.
Evet. Ee, şurada mesela bir panel açıldı. Ben onu fark ettim.
Evet.
O panel ne işe yarıyor abi?
Bu panel üzerinden tabela tanıma e, sistemlerini görebiliyorsun. Burada mesela şu anda 50 km hızla gitmem gerektiğini görüyorum. Aynı şekilde şerit takip sisteminin uyarılarını da bu ekran üzerinden görebiliyorum. Şu anda 37-38 km hızla gidiyoruz. E5 yan yolda ilerliyoruz. E, bu ekran üzerinden bunun e, gece de gözümüzü alacak bir ölçüde değil bu arada. Hani çoğu müşterilerimiz bana bunu soruyor. Hani burada ekran çıkması bize engel olur mu, mani olur mu gibisinden. Ama herhangi bir engel olacak durum teşkil etmiyor. Çünkü şeffaf bir yapıya sahip olduğu için e, herhangi bir engel durumu olmuyor.
Evet. Ya o mesela sportif araçlarda da görüyoruz. Oraya hızı yansıtma gibi durumlar yapıyorlar.
Evet, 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 evet.
E, bu arada süspansiyonları gerçekten çok başarılı aracın. Mesela e, geçtiğimiz çukurlardan normal bir arabayla geçsek mesela bu yollardan da çok fazla belirtir. Fakat bu araç tabii ki de belirtiyor. Çünkü <laughs> belirtmeyen araç yoktur. Fakat şey yapmıyor. Hani bir rahatsızlık vermiyor.
Evet, rahatsız etmiyor çok fazla diyebiliriz.
Arkadaşlar burada araçta hız sabitleme gibi özellikler var. Zaten detaylı videoyu açıklama kısmına koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu araçta kablosuz şarj özelliği de var. Maalesef e, şimdi Tiguan'la biraz kıyaslayayım abi. Çünkü ikisi de C segmenti bir SUV.
Evet,
Tiguan'da R-Line'da bile en üst paketinde bile maalesef kablosuz şarj özelliğini göremiyorsunuz. Ne oluyor? Opsiyonla geliyor. Fakat bu araçta öyle değil.
evet.
Ya ben Ford'un gerçekten koyması gerektiği özellikleri koymasını çok seviyorum. Mesela B segmenti Fiesta'da B segmenti Fiesta'da e, hız sabitleme var.
Hız sabitleme, şerit takip sistemi bunlar var.
Evet. Mesela Polo'da göremiyoruz abi onları.
Şimdi e, bu konuyla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. E, hani Başka arkadaşların nasıl yaptığıyla aslında çok fazla ilgilen, ilgilenmiyorum ama e, hani gerek bayi müşterileri olsun gerekse e, internetten bize ulaşan müşterilerimiz olsun beni gayet iyi tanırlar. E, ben asla başka bir markayı kötülemem. E, e, etik etikte bulmuyorum bunu.
Ben Volkswagen'i çok seviyorum bu arada. Evet.
Şu anki e, güncel koşullarda çünkü bütün araçlar birbirinden güzel. Bütün markaların araçları birbirinden güzel.
Evet.
Tabii ki bizim aracımız da çok güzel bir araç ama diğer araçlar da kötü değil. Yani başka markalarımızın e, araçları da kötü değil. Mesela bizim e, bayiliğini yaptığımız Peugeot kısmımız var. Orası da kötü değil. Kia kısmı da kötü değil. Hepsi birbirinden güzel. Keza Ford kısmı da aynı şekilde. Ama bu konuda şuna bakmamız gerekiyor. Ben bunu devamlı olarak dile getiriyorum. E, olası bir durumda, e, kaza durumunda, hasar durumunda e, veyahut kaza veya hasar olmadığı durumlarda bir arabanın en kolay değişecek parçası veya en kolay bozulan parçası. Mesela bozulmaktan kastım şu, ömrünü yitirmesi gibi yaz ayı kış ayı gördü mesela. Bununla alakalı ne olabilir? İşte e, ön silecek. Bir arabanın ön sileceği en çabuk bozulan parçalardan biridir. E, yani ömrünü yitirmesi açısından. Buna bakmak gerekiyor. Bunu ne kadar temin edebiliyorsunuz? Ne kadar sürede temin edebiliyorsunuz? Veya olası bir hasar durumunda dış aksamlarda e, ön far gibi, arka stoplar gibi bunların ücretleri ne kadar? E, satış sonrası hizmetlerine önem veriyorlar mı? Vermiyorlar mı? E, parçanın tedarik süreci ne kadar? Fiyatından fiyatının yanı sıra bunlara bakmak lazım. Yani e, X bir marka parçayı çok kolay size sağlayabilir. Atıyorum e, iki gün içinde sağlar ama fiyatı çok yüksektir. Bu ayrı bir husus olur. Veya bunları sağlamadı, e, bu süreci sağlamadı. Bunun dışında e, diyelim ki parçayı bir ayda sağlıyor ama uygun fiyata sağlıyor. Bir ay siz arabasız kalacaksınız.
Evet.
Bunlara bakmak lazım. Yani satış sonrası hizmetlere önem veriyor mu? Artık ben bunları takip etmelerini öneriyorum. Çünkü hani artık kötü araba kalmadı piyasada ki e, gerek Euro NCAP testlerinde gerekse e, başka yapılan mukavemet testlerinde e, hepsi zaten iyi seviyelerde araçlar. Teknolojik anlamda da aynı şekilde.
Peki abi şey olabilir mi mesela bayiden bayiye değişiyor olabilir mi?
E, bayiden bayiye değişiyor kısmına bir şey diyemeyeceğim. Hani e, onunla alakalı biz işimizi özveriyle yapıyoruz burada bu bayide Gebze bayisinde.
Evet.
Özveriyle yapıyoruz, severek yapıyoruz. Gerek ben olsun gerek ekip arkadaşlarımız olsun. E, hani bu bizim evet işimiz zaten yapmamız gereken şeyler ama e, ekstra bu sektörde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben ve ekip arkadaşlarım gerekse satış müdürümüz olsun. Bu sektörü çok seviyoruz. O yüzden e, müşterilerim bana pazar günü de ulaşsa ben asla telefonu geri çevirmiyorum.
Evet.
Notumu alıyorum ve mutlaka ve mutlaka geri dönüş sağlıyorum. E, çünkü e, iş insanın aynasıdır. Biz bu felsefeyle ilerliyoruz. Gerek patronlarımız olsun, gerek satış müdürlerimiz, ekip arkadaşlarımız olsun. Biz bu şekilde e, öğreniyoruz, bu şekilde görüyoruz. E, Ford ailesinde olmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Ee, araçta bir de şey var sanırım. Ee, şey yokuş kalkış desteğinde ayağımızı gaza basmadan gitmiyor araç anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen öyle doğrudur.
Mesela Mercedes'te bu şekilde değil C180'de. Bu şekilde olması çok iyi. VAG grubunda da bu şekilde. Ben mesela kırmızı ışıkta durdum. Ayağımı frene koydum. Çektim ondan sonra. Çünkü uzun süre ayağım frende durmasın araç yine de götürmüyor kendini. Gaza dokunduğunuzda gidiyor.
Evet doğru.
Bu arada oradan ben fark etmemiştim. Hız göstergesi şu an acayip güzel gözüküyor.
Evet. Evet.
Oradan fark edilmiyor.
Buradan gözükmüyor.
Evet.
Evet.
Bu arada abi yandım ya. <laughs> Maşallah çok iyi çalışıyor. <laughs> Ya araç hissiyatı gerçekten güzel. Zaten yüksekte sürmek de çok güzel. Çok zevkli. Ee, onun haricinde L'yi merak edebilir arkadaşlar. L'de bildiğim kadarıyla yokuş inerken veya yokuş çıkarken e, size yardımcı olan bir sistem L.
Evet.
Ee, ya güzel bir sistem yokuş inerken, yokuş çıkarken onu alabilirsiniz dediğim gibi. Ee, onun haricinde hayalet ekran değişiyor mu abi?
Hayalet ekran değişiyor. Hatta şuradan şimdi ben değiştireyim. Ee, arkadaşlar görebiliyor mu bilmiyorum. Şu anda normal modda. Eco modda. Ee, gaz tepkimeleri de değişiyor tabii aynı oranda.
Evet. Mesela aynı gaz basıyorum şu an hiçbir oynama yok.
Evet.
Sportta anladığınız gibi direkt ön plana çıktı gaz şeyi.
Şimdi e, kaygan zeminde şu anda. E, derin kar kum diyor. Şu an normal modda. Eco modda ilerliyoruz şu anda. Ekran daha yeşil bir ton aldı.
Ee, fren tepkimesi de güzel. Yani dokunduğunuz gibi o hissiyatı veriyor frende.
Evet. Şimdi bizde şöyle bir olay var. Biz test sürüşüne çıktığımızda genelde e, arkadaşlarla yani direksiyona geçen misafirimizle konuşmayız çok fazla. Sormadıkça cevap vermeyiz. E, bunun da sebebi kendisi bir miktar aracı e, keşfetsin isteriz.
Evet.
E, çünkü çok fazla bir şey anlatmaya gerek yok bu markada. Çünkü araç zaten birçok şeyi sunduğu için, birçok işte yanıt verdiği için bizim ekstra anlatmamıza gerek kalmıyor.
Ee, bir de her şey göz önünde. Mesela Peugeot'da öyle değil.
Tabii.
Mesela Peugeot videosu çekim dedim abi ben.
Müsait.
Gerçekten e, Peugeot videosunda benim canım çıktı. Bakıyorum bu özellik nereden çıkacak karşıma bulamıyorum şeyleri. Mesela e, araçta sürüş modları var.
Evet.
Sürüş modunu ayarlıyorum oradan ama şeyi bulamıyorum. Hayalet göstergesinin nereden değiştiğini bulamıyorum.
Biraz daha evet. Biraz daha teknolojik.
Evet, çok çok teknolojik abi ya.
Evet. Yani biraz vakit ayırmak lazım arabayı anlamak için.
Evet, gerçekten doğru.
Arabaları gerçekten güzel. Be- beğendiğimiz arabalar. Ee, ama işte teknoloji işin içine girdiği zaman çok fazla teknoloji girdiği zaman tabii bir miktar bizi yorabiliyor.
Evet. Koltuklar kumaş abi.
Evet bu arabada koltuklar kumaş. Bir de bunun ST line olan versiyonu var şu anda.
Evet, onun da videosunu çektim ben.
Evet bizim bayimizde elimizde bir adet mevcut. Ee, onda tabii tamponlar daha farklı. Ön arka tampon daha farklı. Ee, bundaki tamponlar gibi değil. ST line versiyonunda. Ee, bunda koltuklar kumaş olarak geliyor. Orta kısım e, ST line'ında Alcantara yan kısımlar deri olarak geliyor. E tabi bu da e, görsel açıdan bayağı güzel bir e, görünüş sağlıyor bize.
Evet, hissiyatı da çok güzel gerçekten.
Evet, hissiyatı da öyle. Evet.
Abi bir sport moda alıp az bir şey gaza basabilir miyim?
Tabii ki ne demek?
Zaten mesela ayağım aynı gazda direkt fark ediyor. Motor şey yapıyor ön plana çıkıyor.
Evet.
Biraz gaza basıyorum abi.
Ekranın değiştiğini görecekler zaten.
Evet. Yani dizel gaz tepkisi gerçekten güzel. Dizel olmasına rağmen götürüyor.
Evet. Yani tork çünkü çok fazla bu arabada.
Evet.
Yani hani biraz önce de dediğim gibi müşterilerimin birçoğu karavan çekmekte de kullanıyorlar bu aracı. O yüzden başarılı bir araç.
Sürüş modlarında abi buradan ayarlayabiliyoruz. Ee, ondan sonra direkt ilk soldan mı döneyim yoksa geçip
Tabii. Işıkları geçtikten sonra sola dönelim. Yine burada kablosuz şarj ünitemiz var orta kısımda.
Tamam.
Ee, Type-C girişimiz ve e, USB bağlantı noktamız var. Bir de çakmak girişimiz mevcut. Arka tarafta da aynı şekilde USB bağlantı noktaları var. Hemen kolçağın arka tarafında.
Evet. Ya onun zaten ben videosunu çektim bakarlarsa görürler.
Evet. Evet.
Ee, bir de bu araba konfor paketi olduğu için arka koltuklarda da ek olarak ısıtma var.
Aynen öyle doğru.
Çok güzel arka koltuklarda da ısıtma olması.
Evet.
Ee, onun haricinde ne söyleyebiliriz abi? Ee, start stop özelliğimiz var. Ondan sonra e, sürüş modlarını buradan ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Parkta bu şekilde yani isterseniz parkta kapatabilirsiniz fakat gerek yok yani.
Aynen öyle.
E, genel olarak e, direksiyon da etli butlu.
<laughs> Evet.
Ya gerçekten yani etli butludan kastım şu.
Evet.
E, bazı markaların evet bazı markaların direksiyonları sert.
Hissiyat olarak iyi. Evet.
Mesela e, BMW 5 kasa sürdüm. Direksiyonu beni çok şaşırttı çünkü ilk yumuşak direksiyonu orada gördüm ben. Fakat Ford'un da Ford'un da direksiyonu BMW'den hani eksi değil. BMW'nin 5 kasasından eksi değil. Çünkü gerçekten çok yumuşak bir direksiyonu var.
Evet. Şimdi bu araçta e, B&O müzik sistemi var. Fakat seni telif konusunda da <laughs> sıkıntıya sokmaması için kısaca evet kısaca atayım.
Ve hemen böyle bir fullleyip kapatırsak
Evet. Şöyle hemen geri kapatalım. En azından <laughs> telif yemezsin.
bence başarılı.
Evet.
Ya bir de şöyle bir şey var. Tabii bu araç şu an FM'de yani radyoda.
Tabii tabii.
Bunu siz Bluetooth aldığınız zaman yani telefonla şarkı açtığınız zaman çok çok daha iyi bir ses kalitesi alacaksınız.
Evet. Evet. Ya şöyle aslında Bluetooth'tan ziyade e, USB ile kabloyla bağlandığı zaman ses kalitesi çok daha üst seviyelere gelir. Yani bütün markalar için söylemiş olayım bunu. Bluetooth'ta tabii ki başarılı ama tabii e, USB ile bağlansa çok daha başarılı olur. Arkadaşların talepleri olursa diğer arabaları da e, çekebiliriz.
Evet.
Diğer araçları da çekeriz.
Mesela Puma'nın gidişini falan merak edenler var. Bence ya bu dizel bir araç. Bu araçtan çok hız beklemeyeceksiniz. Bu araçtan konfor bekleyeceksiniz.
Evet. Evet.
Ve konforu bence fazlasıyla e, veriyor. Onun haricinde e, konfor paket olması ek olarak direksiyon ısıtma gerçekten direksiyon ısıtmanın hassasiyeti falan çok iyi.
Yeşil.
Yani sıcacık bir direksiyon tutuyorum şu anda. Alışık değilim ben bu olaya. E, ondan sonra koltuk ısıtma gibi özelliklerin gelmesi konfor pakette gerçekten güzel. Tabi isterseniz e, düz bir standart bir titanyum paket alabilirsiniz. O tabii ki kol, e, koltuk ısıtma, ondan sonra direksiyon ısıtma gibi özellikleri sunmuyor. İsterseniz de buradan sağ mı döneyim abi?
Buradan sağa dönelim.
E, isterseniz de yani bu şekilde paketlerden yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar Ford Kuga testimiz bu kadardı. Umarım test hoşunuza gitmiştir. Başka araçları da istiyorsanız çekebiliriz değil mi abi?
Tabii ki çekebiliriz. Her zaman bekleriz.
Ee, çünkü merak ettiğiniz araçlar oluyor. Pandemi sürecinde gelemiyorsunuz. Yoğun iş hayatı var. Ben şu an <laughs> boş olduğum için bu şekilde videolar çekiyorum sizi bilgilendirmek adına. E, aklınızda mesela Ford Puma gidiyor mu diye sorular çok geldi bana. Acaba yeterli bir motoru var mı? Çünkü 1.0 motor 125 miydi 120 miydi?
Evet. 125 beygir.
125 beygir 200 Nm torka sahip.
Doğrudur.
E, gidiyor mu diye çok merak ediyordunuz. Mesela o araçları da çekebiliriz. Bu arada gerçekten şu olay benim çok hoşuma gitti. Hiç görüşünüzü falan etkilemiyor. Şu an 30 kilometre hız sınırı var diyor. Herhalde tabela okudu burada.
Evet, tabela okuma var.
Ee, sağ tarafta 30 kilometre hız sınırını gösteriyor. Sol tarafta da e, kaç kilometre hızla gittiğimi gösteriyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Volkan abi teşekkür ediyorum sana da vakit ayırdın bize.
Rica ederim. Ne demek ne demek kardeşim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>